Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars Elmas ve Altın hilesini göstereceğim. Ee, arkadaşlar uygulamanın indirme linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz, indirebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar buraya e, ad yerine I D'nizi yazacaksınız. Brawl Stars I D'nizi. Şöyle ben yazdım. Sonra arkadaşlar e, buradan devam ete ve oka basıyoruz. E, burada da bize arkadaşlar ne kadar elmas ve altın istediğimizi soruyor. Yani yanlışlıkla beş bin yazdık. beş yüz. Şu an arkadaşlar hiç izlemezseniz e, sıfır yazarsınız. Ben beş yüz yazdım ikisine de. Sonra arkadaşlar buradan hileye başlat ve oka basıyoruz. Burada bize az bir süre bekletebiliyor. Bu arada arkadaşlar yetmiş U C'lik bir çekilişimiz var. Çekilişi katılmak için yapmanız gerekenler kanalıma abone olmak, e, bu videoyu beğenmek ve yorumlar kısmına Instagram, Instagram e, adınızı yazmanız gerek e, ki size oradan ulaşabilelim. E, şöyle. Burada bize on dokuz saniye bekletiyor. Hemen şu on dokuz saniye geçsin. Son beş saniyemiz kaldı. üç, iki, bir. Sonra hemen basalım. Ee, burada arkadaşlar böyle ekrana boş boş basıyorum. Ve karşıma bu çıkıyor. Burada diyor ki arkadaşlar altın ve elmaslarınız kırk sekiz saat içerisinde hesabınıza gelecektir. Ok diyoruz. Sonra diyor ki e, hesabınıza tam tamına yirmi dört saat içerisinde gelmesini istiyorsanız e, uygulamaya beş yıldız verin. Bastım bana buradan bir yıldız verebiliyor muyum? Aynen verebiliyormuşum. Tamam. Sonra arkadaşlar buraya e, diyelim nokta koyacağım ben de. Nokta koyun buradan. Sonra arkadaşlar şurada OK basın. E, bizi direkt Play Store'a atacak. Gördüğünüz üzere biz yorum yaptık. E, burada arkadaşlar böyle uygulama. Bakın göstereyim. Buradan indirebilirsiniz. Ya da açıklama linkini koyacağım. E, yani buradan bakmanıza o kadar da gerek yok aslında. Neyse arkadaşlar. E, umarım video beğenmişsinizdir. E, bu arada arkadaşlar e, hesaba giriş yapabilirsiniz bu süre zarfında. Kesinlikle giriş yapmamak diye bir şey yok. E, söylediğim gibi bir hafta sonra çekilişimiz açıklanacak. E, gelmeyi unutmayın. Dışarıda bir şeyler patladı. Gerçekten neyse. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.